Beyler, Avrupalı birkaç bürokrat adına özel olarak tahsis edilmiş birkaç konut var. Bunlar ülkemize giriş çıkış yapmıyorlar. Ama her ne hikmetse bu özel misafirlerini ağırlamak için ülkemizden konut edinmişler. Bir şey çıkmayabilir. Ama yine de kontrol etmekte fayda var.
Hayırdır Sinan Müdürüm? Bir sıkıntı mı var?
Ben de onu soracaktım size.
Sinan.
Hayırdır beyler? Benimle bir sıkıntınız mı var?
Sinan.
Geçen gün de gelip buraya gevelemişsiniz. Paktın toplantısını bizden başka bir tek Sinan Müdür biliyordu diye.
Sinan diyorum.
Hayırdır beyler? Sizi mi sattım diyorsunuz? Yoksa ülkemi mi? He, açık açık konuşalım. Derdiniz ne?
Başkanım, bu adamların da illa kendi aralarında bir istihbarat ağı vardır. Teşkilatın orada olacağını bir şekilde biliyorlardı diyelim. Bu herifler mekana bomba koymuşlar. Koydukları bombanın üstüne de not bırakmışlar. Bu adamlar ikimizin oraya gideceğini nereden biliyor?
Bizim bile gideceğimiz bir saat önceden haber verildi.
Bunu nasıl haber aldılar? Ben bunu kestiremiyorum. Ya bu odada böcek var bizi dinliyorlar ya da aramızdan biri ikili oynuyor.
Azamet. Haddini aşıyorsun. Bak, seni son kez uyarıyorum. Haddini aşıyorsun.
Ben haddimi aşmıyorum başkanım. Ben görevimi yapıyorum. Araştırıyorum. Şüphe ediyorum. Sorguluyorum. Mesleğin tabiatı bu. Ben işimi yapıyorum. Siz de işinizi yapın. Bizi kim sattı bulun.
Senden mi öğreneceğiz lan işimizi? Kim oluyorsunuz oğlum siz?
Hah. Ben de tam onu söylüyorum Sinan Müdürüm. Beni sorgulayın, araştırın. Benim kim olduğumu çok iyi öğrenin. Niye biliyor musunuz? Çünkü aynısını ben sizin için yapacağım.
Beyler! Beyler kendinize gelin. Sinan. Azamet. Otur yerine. Azamet. Bana bak. Eğer teşkilatta bir köstebek varsa sana söz veriyorum, onu kendi ellerimle bulacağım. Ama sen de o gün gelinceye kadar ağzını açmayacaksın. Kimseyi itham etmeyeceksin.
İşin sorgulamak evet. Ama işini sorgulamak değil. Küçücük bir harf hatası her şeyin rengini bir anda değiştirir. Anladın mı? Adresler burada. İşin içinde Avrupa bürokrasisi olduğu için yasal yollarla girmemiz çok zor. Ama siz bir yolunu bulursunuz. Paktın varlığından başka elimizde bir done yok beyler. Finansörler belli. Tarih boyunca da belliydi zaten. Sizden kimi finanse ettiklerini bulmanızı istiyorum. Bir ipucu, bir delil. Tamam. Gerisini birlikte hallederiz. Çıkabilirsiniz.
Heriflerin izi tozu belli değil. Yok yere talan ettik iki tane evde. Kaç ev kaldı?
Bu sonuncu.
Buradan da bir şey çıkmayacak bence. Senin neyin var? Sabahki mevzu mu? Yoruldun mu lan yoksa?
Yok be kardeşim. Abime canım sıkkın. Hala ulaşamadım. Nerede, ne yapıyor, kiminle? Bir sesini duysam rahatlayacağım da. Oğlum geceleri uyku uyuyamıyorum. Süheyla da benim gibi sürekli bana soruyor, merak ediyor.
Hiç merak etme kardeşim. Yakında abinden haber alacaksınız. İçini ferah tut.
İnşallah kardeşim. İnşallah. Geldik burası.
Adamlar dolu. Dikkatli ol ha.
Ee kardeşim, nasıl gireceğiz peki? Herifler kimdir, necidir bilmiyoruz ki. Azamet dur. Azamet. Eh be kardeşim, eh be kardeşim.
Selamünaleyküm.
Hey you.
Get away.
Geri çekilin.
Oğlum Allah'ın selamını verdik, alsana lan. Get away.
Geri çekilin.
Türk müsün oğlum? Ne diyor lan bu? Başkanı ara.
Başkanım. Başkanım son adresteyiz. Kapıda çatışma çıktı. Herifler de parkın görüntüsü var.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.